Lan şu araba kimin lan? Hocam giremen hocam hocam. Allah'ım yardım etti ya Rabbim ya.
Arkadaşlar yangın hala devam etmekte. Yılkanur İnşaat, Emek Mahallesi, mezarlığın, şehitlik mezarlığının arka tarafı, herhangi bir şekilde can kaybı yok. Allah beterinden saklasın. Gurbetten gelen arkadaşlarımıza da Allah yardımcısı olsun. Şu anda soğutma çalışmaları devam etmekte. Şu anda herhangi bir can kaybı bulunmamaktadır. Soğutma, soğutma işlemleri yapılmaktadır. Yılkanur İnşaatı'ndaki ben muhtarım. Emek Mahallesi Muhtarı Celal Sarı ben. Şu anki bulunduğumuz bölge Yılkanur İnşaat'ın bulunduğu alandayız. Dördüncü etap burası. Şu anda görüyorsunuz e, yatakhanemizde bir yangın mevcut oldu. Şu an itfaiye ve polis ekiplerimiz olay halindeler. Söndürme çalışmaları son hızla devam etmekte. Herhangi bir şekilde can kaybı bulunmamaktadır.